Ve Hülya ablamla birlikte köyümüz Kostakköy'e gideceğiz. Köyde birkaç gün geçirdikten sonra kasabaya çalışmaya gideceğim. Aynı geçen yaz olduğu gibi. Dedelerimizden bize kalan küçük bir arsa var. Şimdilik hala rahmetli dedemizde duran tapuyu bütün mirasçılarına bölsek zaten avuç içi kadar toprak düşer herkese. Yengem satmamız için imza istiyor. Annemler vermeyeceklerini söylese de kadın deli, ısrar ediyor, bizi çağırıyor. İlla oraya gitmemiz lazımmış, çok önemliymiş, telefonda anlatamazmış. Yalan değil, kendisinden biraz çekiniyoruz. Çünkü büyü işleriyle uğraştığı söyleniyor. Her ne kadar öyle şeylere inanmasak da ya tutarsa diye kadınla çok zıt düşmemeye çalışıyoruz. Bu yüzden bir an önce Kostakköy'e gitmeye karar verdik. Köyümüz Kostakköy delileriyle ünlü. Kostak, yani güzel bir yer. Sülalemizde de bolca görülen delilik neyse ki bana hiç geçmemiş. Dakikalar içinde hazırlanan bir kız olma yeteneğim bile ne kadar akıllı olduğumun kanıtı aslında. Yine öyle oldu. Yataktan çıktıktan yarım saat sonra Poyraz'dan esen soğuk rüzgar ve dumanla karışık sise rağmen durakta otobüs bekleme aşamasına gelmiştim bile. Durağın adı Sapan Bağları.